Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Herkese selam dostlar.
Biz şimdi yollardayız. Şu anda park yerine geçtik. Eski oturduğumuz yere Ansbach'a doğru gidiyoruz. Çok az kaldı değil mi?
Az kaldı. 20 kilometre falan kaldı Ansbach'a.
Şu anda hiç durmadan geldik arkadaşlar. Park yerine girdik. 5 dakika mola vereceğiz. Bu arada yerler böyle ne denir?
Buzlu, çiğ var.
Buzlu, çiğ var, sonra sis var.
Eksi 4 derece dostlar şu anda ama hava güzel gözüküyor en azından.
Evet. Göstereceğim sizlere birazdan.
Ama yollarımız da sakin.
Frankfurt gerçi hiç sakin değildi.
Yani
Ansbach'a yaklaşırken baktık buralar gayet sakin.
hani Ansbach'a niye gidiyorsun diye sorarsanız dostlar birkaç küçük işimiz var.
Trafik. Onları halletmek için.
Evet, onun için gidiyoruz Ansbach'a. Sanırım akşama tekrar geri döneriz. Biraz dolaşalım Ansbach'ımıza.
<laughs> Evet.
Oturalım yine bir kahvemizi içelim.
Aynen.
Ondan sonra bir evimize uğrayalım.
Evet.
Derken bugünü doldururuz biz Ansbach'ta.
Evet. Bugünkü vlogumuz Ansbach vlog olsun.
Ansbach olacak, evet.
Hüso ceketini çıkarmışsın.
İşte gençlik bu.
Genç delikanlı.
Eksi 4 derece dostlar şu anda.
Helal Hüso sana.
Göster günü bak nasıl soğuk.
Helal olsun.
Bak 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 bak. Bak bak.
Oo.
Ya. Hava hakikaten soğuk dostlar. Bakın her taraf tarla. Kış gününde.
Vallahi evet. Evet bakın dışarısı böyle görünüyor. Hafif bak sis var. Sabah erken saatte daha yoğundu. Şimdi biraz azaldı. Yollar bakın böyle sakin.
Ama trafik buralarda gördüğünüz gibi dostlar daha az. Çünkü Darmstadt o taraflar oldukça kalabalık. Ara yerlerden gitsek daha yine kalabalık ama buralar böyle. Şu anda Ansbach'a gelmek üzereyiz.
Ne kadar kaldı tam bilemeyeceğim ama
10 kilometre falan bir şey kaldı.
10 kilometre kalmış. Güzel çabuk geldik ama yollarda hani ne kadar trafikte olsa iyi geldik.
Akıcı.
Akıcıydı evet. Evet, Ansbach'a hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Bu arada sağ tarafta MediaMarkt vardı. Şu sağ tarafı göstereyim. Buralarda çok anılarımız var. Hüso'yla yürüyüşe çıkardık. Hatırladın mı Hüso'cum?
Buraları biliyor artık.
Hiç unutmamıştık ki dermiş.
Yani Ansbach'ı da özlemedik değil yani.
Evet. Ve arkadaşlar sol tarafta da kızlarımın okulu kaldı.
Buralarda kaç yıl okula gittiler.
İşte zaman geçiyor değil mi Gülüm?
Evet, bu yolda ben çocukları az getirip götürmedim hocam.
Vallahi.
Ezbere biliyorum bu yolları. Böyle. Bakın burada bile trafik varmış, tıkandı <laughs> dermiş.
Otobüsler var mı? O yüzden öyle.
Şaka yapıyorum. Buranın trafiğini kurban olalım.
Burada trafik yok neredeyse Gülüm.
<laughs> Böyle. Bizim eski mahallemiz bu taraflar.
Geldik. Kendini nasıl hissediyorsun Gülüm?
Kendimi iyi hissediyorum. Tabii ki kaç yıl burada kaldık. Neredeyse 20 yılı geçkin, değil mi?
İyi oldu tabii. Aa.
Nasıl Denizliliyim diyoruz, Ansbachlıyım da diyebiliriz yani.
Yani bir çeyrek yılımız burada geçti değil mi Gülüm?
Tabii bazen özlüyor insan.
Ha, burası ilkokul karşımızda.
Evet, karşımız ilkokul.
Ha, işte orası.
Kızlarımın ilkokulu sol taraf. Burası da bizim mahallemiz. Eski mahallemiz.
Evet, evimize de geldik.
Bakın evimiz karşıda duruyor.
Evet, şimdi benzin almaya gidiyoruz değil mi Gülüm?
Evet, benzinimiz bitti. Benzin almaya gidiyoruz. Her zaman uğradığımız benzinli. Sağ serbest hocam.
Özledin mi Gülüm Ansbach'ı?
<laughs> Biraz önce ben sana sormuştum.
Güzel, ben de sana yeri söyleyeyim.
Çocuklarımın olduğu yeri hep özlüyorum. Tabii ki burayı da seviyorum hani.
Yani yine anılarımız var dostlar burada.
Anılarımız olduğu için tabii ki
O yüzden tabii ki 20 yıl hemen birini atmak da olmaz değil mi Gülüm?
olmaz.
En kötü şartlar 20 yıl değil mi Gülüm? Dile kolay be.
Evet.
Vallahi. Ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Mecbur. Artık. Ama arada sırada belki geliriz Gülüm buraya. Ne diyorsun?
Gezmeye geliriz tabii ki.
Yani. Ansbach bizi sevdi.
Biz de Ansbach'ı sevdik.
Tabii.
<laughs> Karşılıklı duygularımız.
Yani. Hadi bakalım. Ha, meşhur bizim
Brücken Center.
AVM mi diyeyim? AVM'miz.
Alışveriş merkezi işte AVM.
Ha, şurası hemen sol tarafımız arkadaşlar. Hochschule Üniversite yani. Onu da göstereyim yani.
Göstereyim. Şurası.
Eski bir gözüküne bakın, çok güzel bir yer.
Ha, yan tarafta görünüyor bizim AVM.
Bak bizim kilisemiz de karşımızda hemen sağımızda.
Dur. Oraya geçemedim hocam.
Köprümüz var. Meşhur Brückemiz.
Yani AVM'nin oradan arkadaşlar iç merkeze geçmek için. Yani asma köprü gibi bir şey aslında. O kadar da büyük bir köprü değil ama.
Sol tarafımız market.
Ha, meşhur marketimiz var.
Evet.
Ya.
Bu arada ben bu videoyu kendimiz için de özlediğimizde bakarız diye <laughs> çekiyorum.
Ha, en azından değil mi gülüm?
Aynen. Onun için çekiyorum.
Yani sol tarafımız arkadaşlar hem tiyatro, yani tiyatro hem de sinema. Evet dostlar. Ansbach'ın can damarındayız. Bakın. <laughs> Hala var. Burası merkez dostlar. Otobüslerin geldiği yer. Şöyle göster bizim promenademizi göster gülüm. Bak. Hemen karşıda alt çatı içerisi.
Şurası.
Oradan giriş yeri. Ha, buralar Sezar'ın mahallesi değil mi gülüm?
Evet, burası da yürüyüş yolu.
<laughs>
Çocuklarım şuradan otobüse binerdi.
Tiyatroya gelirlerdi, sinemaya giderlerdi.
Evet, karşıda.
Az ileride bir tane daha var değil mi?
Evet, ileride de var.
Orası biraz daha büyük ama.
Orası büyük.
Hmm.
Böyle tepedeki evler de görünüyor bak. <laughs> Yamaçta.
Aa. İşte Ansbach böyle dostlar. Güzelim Ansbach. Evet, Ansbach'ım, Ansbach'ım. Hemen az ileride sağda şey var gülüm. Meksikan restoran vardı, hatırlıyor musun?
Evet, kızlarım çok gelirdi oraya.
Ya.
Çok sevdikleri bir yemektir.
Ha, meşhur bak karşıda turumuz var.
Turm görünüyor mu? Geçerken göstereyim sadece.
Uzun zamandan beri inşaattı.
Evet.
Orayı açmışlar şimdi.
Binaları da şöyle çekeyim de. Özlersek arada böyle bakarız.
Ama orası uzun yıllar şey değil mi gülüm, inşaat hatırlıyor musun?
Evet, inşaat uzun 4 sene falan sürdü. Belki daha fazla.
Daha fazla gülme geliyor. Aa, ben karşımızda Çin restoranımız var.
Evet.
Aa, karşımızda bir tane Türk şeyi değil mi bizim?
Gelinlik abiye satan bir yer var.
Kıyafetçi.
Teddy var. Şöyle göstereyim karşı binada. Burası da
Aa, meşhur Koklöfü tavukçumuz.
evet tavukçumuz.
Ee.
Şehir içine giriyor.
Hemen sağda yine bir tane gimnazyum geliyor arkadaşlar. Burası müzikle ilgili değil mi?
Evet, okul. Yüksek okul. Lise.
Evet, ara sokaklara girdik. Bak ben oldum olası şu evi çok beğeniyorum gülüm. Soldaki şu evi.
Evet.
Baksana.
Çekiyorum.
Biraz yapmışlar ama. Ara yerlerde böyle eski evler var.
Burası da şehir merkezine gidiyor. Sağdan giderseniz her yerden giriş var değil mi?
Ya.
Üç yönden.
Şehrin içinden geçeyim dur.
Geçebiliriz aynen. Şu sağ tarafta çocukların oynadığı park yeriydi.
Ha, park yeri.
Benim kızlarım küçükken orada oynatırdım. Böyle Arnavut kaldırımlı caddede <laughs> gidiyoruz. Güzel oluyor böyle. Yürümesi falan.
Ya burası da işte Ansbach'ın merkezi dostlar.
Karşımızda kilise var. Yanımızda da bir kilise var. İki tane kilise var şöyle yan yana. Hatta üç tane. İleride bir tane daha var.
Ya zaten böyle yerlerde biliyor musun? Merkezde ne varsa kiliseler de orada. Aklınıza ne gelirse.
Lisacığım şu karşısı ne güzel değil mi?
Eski Ansbach'ın suru mu diyeyim artık.
Köprü. Sur.
Böyleymişmiş. Çevrili ama sadece burası kalmış.
Burası da Parkplatz yerleri.
Karşımızda da AVM.
Ha, AVM görünüyor burada.
Ya. Şimdi oraya gideceğim bile.
Evet. Hüsacığım karşıya da bak Ansbach şilti koymuşlar.
Ama bak mesela daha önce yoktu.
Yoktu o.
Yani ilk defa görüyorum ben.
Evet. Burası Rezat geçiyor.
Ha burada arkadaşlar küçük bir nehir var. Dere daha doğrusu.
Şöyle çekiyorum. <laughs> Çekebildim.
Bu arada sırada buradan taşıyor. Buralar bütün su altında kalıyor.
Hı hı.
Buraya girmek yasak o zaman. Ama birkaç gün sonra tabii yine eski çekiliyor.
Su çekiliyor.
Ondan sonra yine park yeri.
Girebiliyorsunuz. Evet. Zaten orada bir çubuk var, onu indiriyorlar.
Hmm.
O zaman ben yönümü değiştiriyordum, gelmiyordum buraya.
İçeriye giriş yasak.
Evet.
Ya. Gördün mü gülüm Ansbach'ı?
Gördüm.
Ama işte şu aralarda gülüm çok güzel evler var. Eski evler var orada.
Evet.
Hatta arabayla zor geçiyorsun ara yerlerde.
Ha bak şöyle göstereyim.
Ha küçük dere işte arkadaşlar, bu dere.
Dere o küçücük.
Ama taşıyor bu.
Bayağı taşıyor.
Ama arkadaşlar park yeri ucuz. Yani bizim Frankfurt'ta kıyaslarsak 2 saati 70 cent.
Evet.
Değil mi?
Doğru. Bu arada arkadaşlar kızımın saatin pili bitmiş. Pilini değiştireceğiz.
Evet. Bu arada pili değiştirirken de biz de kahvemizi içeriz.
İçeriz.
Ansbach'ın suyundan yine bir kahve içelim.
Evet.
Değil mi?
Ansbach'ın suyu temiz biliyorsun.
Yani. Ama güzel saatler de var. Bakın fiyatına. Gel bak. Şok. Bak 1049 euro, 1100 euro.
Fiyatlar böyle. Bak hediyelik paket yapmışlar.
399 da var ama. Zaten mesela şu kaç? 1350 euro. Nasılsın?
Bizim alışveriş merkezi böyle görünüyor.
AVM.
Şöyle sağda.
Ama bazen geri gelip de böyle hatırlamak güzel bir şey değil mi Gülüm?
Evet.
Hakikaten. Yani.
Evet, biz şimdi pizzacıya geldik.
Arkadaşlar biz bir formasyon söyledik. Yani 4 çeşit peynirli pizza. Ama buranın hakikaten harika oluyor. Size gelince gösterin bilmem. Çok güzel pizza yapıyorlar.
Spagettileri de var arka sayfada isterseniz.
Dur bakayım bak ne var. Ben açayım gülüm. Ha, salata tereyağı var.
Evet.
Bakın ne balı? Tum balı. Ton balı pardon.
Sandviç var. Arka sayfada vardı şeyde.
Bunlar salata türü hep gülüm.
Evet.
Kaç para salata?
Benim en sevdiğim ice şokolade var. Ice kafe var bir de.
Ama burada güzel yapıyorlar değil mi gülüm?
Evet, şu fındıklı da güzel oluyor arkadaşlar. Musbeha.
Bak bu sene kaç? 9 euro, 8 euro.
Evet. Bizi beklerken sizlere de şöyle karşımızda bir mağaza var CMK. Çok güzel ürünler var. Bak Hüsocuğum indirimler varmış. Ocak ayında biliyorsun hep indirim oluyor.
%70 diyor arkadaşlar bakın. Neredeyse ya ucuz.
%70. Uygun. Hüsocuğum ne haber?
Neydi gülüm?
İyisin.
Yani.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat her şeye rağmen devam ediyor.
Yaşamaya değer diyoruz.
Öyle mi?
Evet Hüsocuğum bir şey anlatacaktın galiba.
Evet, işte geçenlerde live yaparken konudan konuya geçtik, geçtik, geçtik. Pizza dediler ki 20 euro pizza yok falan filan diye konuşuyorlar. Demek ki bence büyük bir aile boyu alıyor pizzayı 20 euro normal o zaman diye düşünürse.
Bizim ne kadardı?
Şimdi yaptığımız pizza 10.50.
Evet.
Bak şimdi gelince görecekler arkadaşlar ne kadar büyük olduğunu görecekler mesela.
Standart büyüklükte, evet.
Yani.
Bir pizza molası verelim dedik. Yarım saat bekleme zorundayız saat için.
Yani bu arada tabii ki pahalı olan pizzacılar var. Orada sözüm yok.
Evet.
Ekstra pizzacılar var. Onlar 2-3 euro. Hadi bundan fazla olsun.
Evet, bizim pizzamız geldi bakın.
Evet. Peynirli pizzamız geldi mi gidin?
Peynirli.
Evet. Gülüm şu konusumuzu göster bak. Hanımefendi köpeğiyle gezmeye gidiyor bak.
Evet.
Yani bir de alışveriş yapıyor.
<laughs> Aynen.
Sayesinde. Ama gülüm bunun da ayakkabıları şeyler topukları çok büyük değil mi?
Evet, şimdi dikkat ettim.
<laughs>
Hiç fark etmemiştim. Bu arada biz yemeğimizi yedik. Dışarı.
Hava almaya çıktı mı gülüm şimdi?
Evet. 2 dakika mola.
Yani. Evet, kızlarımın özel siparişi dostlar. Bu o tarafta yok. Onun için kızlarıma krapın aldık.
Bu yeşil olan neli?
Dubai çikolata.
<laughs> Değildi, bu ay değildi.
<laughs> Pistachio.
Antep fıstıklı.
Yani.
<laughs> İsa çok güldürdü beni.
Ya öyle.
Evet, biz işlerimizi bitirdik. Şimdi geri dönüş yolu başladı. Yaklaşık 20 dakikadır yoldayız. Frankfurt'a doğru gidiyoruz. Bakın sabah ne kadar soğuktu hava, şimdi nasıl? Günlük güneşlik oldu. Kaç? 4 dereceydi galiba değil mi Hüsocuğum?
Şu anda artı.
Artı 4 derece. Hüso ceketini bile çıkardı yani. O derece. Sıcak.
Üşümüyorum ya.
Üşümüyor musun?
Yok, bunlar bana soğuk gibi gelmiyor. Böyle eksi 10 derece falan oldu mu da fark etmez.
Eksi 10 derece bayağı soğuk oldu.
Bilmiyorum, ben zamanında Viyana'da o Donau'nun yanında gemi tersanesinde çalışırken eksi 20, eksi 25 derece soğuk oluyordu.
Evet.
İnan bak.
Eksi 25.
Buz kıranlarla o nehrin sularını kırıp oraya şeyler yanaştırıyorlardı. Öyleydi yani. Şimdi öyle değil de muhakkak da. Artık zaman şey oldu ya. Şöyle şunu değişti.
İklim şartları değişti.
Eski soğuklar yok artık.
Aynen. Zaten önceden Ağustos bile soğuk olurdu Almanya'da. Şimdi Ocak, Şubat soğuk oluyor.
Ondan sonra ısınmaya başladı.
Evet, Mart'tan sonra artık her şey yoluna giriyor. Evet arkadaşlar, burası da Uffenheim'miş. Bakın şöyle dükkanlar falan var.
Buranın nüfusu ne kadar tam?
Bak yine Ansbach kadar vardır burası.
Ha, öyle mi?
Vardır, Ansbach kadar vardır.
Ben daha küçük sanmıştım.
Değil.
Bayağı varmış bakın nüfusu. Ansbach'ın nüfusu şu anda 42 bindi galiba en son.
Öyle. İşte burası o civarlarda vardır. Tahminim.
Güzel bir yere benziyor. Hani arasından hep geçiyoruz da mahalle aralarından ama içerisini hiç gezmedik. Sen daha önce işe giderken buradan geçmiyordun değil mi? Eski çalıştığın yere.
Yok yok. Öyle değil. Burası tam tersinde.
O zaman burası ilçe mi sayılıyor artık?
İlçe.
İlçe sayılıyor. Benzin ne kadar? Süper E10 1.77, Süper 1.83 zam gelmiş sonuç.
Vallahi.
Pahalanmış bayağı. Bir ara daha uygun alabiliyorduk.
Bak kızım karşıdaki binaya bak ne güzel.
Evet, görkemli duruyor. Rengi de güzel. Bu arada kapatamıyorum videoyu. Sizler de görün istiyorum. Almanya'nın ilçeleri.
Bak kullanmış. VW.
İkinci el arabalar, evet.
Buldun mu?
Gebrauchtwagen
Yüzlerce araba var yani.
var.
Satılık.
Dışarıdan bir şey kokusu var. Ne acaba? Tarla kokusu. Fena değil ama güzel kokuyor.
Toprağa yeni şey yapmışlar galiba. Bak buralarda da var.
Evet. Ekim dikim ayları mı geldi acaba?
Ama buğdaylar büyümeye başlamış belki ama.
Oo, bakın karşıda rüzgar tribünleri var. Hem de bolca. Görülmeye değer değil mi Sacı? Bak ne kadar çok.
Ha, hepsi full ama duruyor hepsi.
Rüzgar yok ya.
Bir de altında şey yapmışlar, güneş enerjisi.
Güneş enerjisi de var.
Ha, bu da Stromla ilgili, elektrikle ilgili. Ama Türkiye kadar burada güneş olacak sizler. Her taraf burada şey olur. Bu şekilde doldurulur.
Evet, park yerine geldik arkadaşlar. Biz her defasında buradan gelip geçerken dururuz. Şu manzarayı bir seyreder. 5 dakika bir mola veririz. Şimdi park yerindeyiz. Bakın şu an çok yukarıdayız. İnince çekeceğim, sizlere de göstereceğim. Şöyle manzaraya bakabilirsiniz, kuş bakışı.
Şu anda sezonla bir molaya ihtiyacımız vardı. Onu verdik dostlar. Karşımızda gördüğünüz bütün üzüm bağı arkadaşlar. Uzayabildiği kadar uzuyor burası. Bayağı oldukça uzun bir yer. Biliyorsunuz Würzburg bu şarapçılıkta oldukça iyi bir yere sahip. Bakın şu tarafta gördüğümüz yer Würzburg dostlar. Daha ileride Schloss güzel gözüküyor mu bilmiyorum ama orası da aşağı şehrin içinden daha güzel gözüküyor. Demek istediğim o. Şimdi karşımızda gördüğümüz yolda direkt Ansbach'a giden yol. Karayoluyla biz şu anda otobanda gidiyoruz. Bu yollarda çok maceralarımız var dostlar ya. Uzun yıllar olmuştu. Bayağı çocuklarımız çok küçüktü o zaman. Bu Köln tarafından yine Ansbach'a doğru geri geliyoruz. Gece saat 2-3 civarında öyle bir kar fırtınasına yakalandık ki gelirken yani park yerine zor girdik. Çünkü gece vakti biliyorsunuz hemen yollar temizlenmiyor. Yolların temizlenmesini bekledik bu arada. Yine 2 saatten fazla bekledik. Soğuktu da. Yani <laughs> benzinimiz vardı arabamızda ki arabayı ısıtabildik. Öyle yani. Demek istediğim her şeye hazırlıklı olacaksın Almanya'da. Değişkenlik çok.
Evet Hüso'cum, ben çok üşüdüm, arabayı geçtim. Biz burada videomuzu kapatalım. Arkadaşlar tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıkla ve mutlu kalın.
Bay bay arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.